Merhaba. Yeni saçlarıma alıştınız mı? <laughs> Ben hala alışma aşamasındayım da size de bir sorayım dedim. Neyse, konumuz bu değil tabii ki. Bugün bir ürün incelemeyle karşınızdayım. Bu da eğer birkaç influencer'ı takip ediyorsanız ya da Trendyol'da böyle şeyler araştırıyorsanız göreceğiniz bir ürün. Miss Demi'nin Colour Me Fine isimli eyelinerları. İçinde 12 tane likit eyeliner oluyor. Bayağı arada kaldık annemle, biz söyleyeyim. Bu arada annem make-up artist. Çok seçiciyiz o konuda. Dedik söyleyelim, geldi açalım açmayalım falan derken en son dedim ki kalsın, ben dedim videoda göstereyim. Kullanırız da diye düşünüyorum. Tek bir dileğim var. Umarım <laughs> çok kanserojen bir ürün değildir. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Çünkü neden? Bunu açtığımızda deneyelim dedik. Gözümü denemedim ancak koluma böyle size nasıl göstereyim? <laughs> Swatchladım. Videosunu zaten buraya koyacağım onun. Daha net bir şekilde swatchladım. Kolumdaki sıraya uygun bir şekilde eyelinerları dizdim. Ona göre şu an ekranda gördüğünüz şeyden bakabilirsiniz. İlk yorumum şöyle. Kalem gibiler. Sürülürken çok rahat sürülüyor ve herhangi bir şu an bakın. Yani bayağı sürttüm ve hiçbir şekilde oynamıyor. Yalnız kolum niye dönmüyor? Şöyle hiçbir şekilde bakın. Yani parmağımın bastırma şeyime bakın. Hiçbir akma yok. Bu beni korkutuyor. Eğer kalıcıysa artık böyle dövmelerim var. Hadi onu geçtim dövmeleri. <laughs> Gözümde kalırsa korkunç olur. Renkleri çok iyi. Ben bir tane video izledim bununla ilgili. Bir de Trendyol'daki yorumlarını okudum. Kimisinde farklı renkler geldiğini söylüyor. Kimisinde rengin çıkmadığını söylüyor. Videoda da şöyle bir şey vardı. Sürdüğünde böyle sulu gibi olduğunu söylemişti. Altı rengin sulu gibi, altı renginde kalıcı olduğunu falan söylüyordu kız. Bunu bekleyerek açtım. Ama hiç öyle bir şey olmadı. Hepsi gayet yani çıkmıyor. Bakın. Daha ne yapayım yani? Bakın hiçbir şey yok. Çok bastırıyorum. Artık kolum acıdı. Hatta kızardı, görünüyor mu orada bilmiyorum ama görünmüyormuş. <laughs> Neyse. Şimdi bir de gözdeki duruşuna bakalım. Öncelikle belirtmek istediğim şeyler var. Ben eyeliner çekmekte çok zorlanıyorum. Bir de benim gözlerim çok yuvarlak. O yüzden siyah eyelinerla anca şekil verebiliyorum. Renkli eyeliner denemelerim olmuştu önceden. Ancak gözüme çok yakışmıyor. O yüzden hani bana yakışıp yakışmadığını ya da eyeliner'ın şeklini değerlendirmeyin. Ürünlerin hani sürülüşünü, görünüşünü, tabii yapısını anlayamazsınız ama hani o açıdan daha çok ürün incelemesi olarak düşünüp izlerseniz çok sevinirim. Daha fazla uzatmayayım lafı. Hadi sırayla sürelim bakalım eyelinerları. İlk dedim ki bir gözüme birini bir gözüme birini mi yapsam? Bence olabilir. Çünkü zamandan tasarruf ederiz. Ama benim bir gözüm daha iyi eyeliner çekiliyor, bir gözüme daha zor çekiliyor. O yüzden burada bir karışıklık yaratacak. Ama Yine de olabilir diye düşünüyorum. Şimdi şöyle benzer renkler var, evet. Onları birini sağ birine sol yapayım ki hani renk tonu farkını daha iyi anlayın diye düşünüyorum. O zaman başlıyorum. Önce yeşillerle başlamak istedim. Şöyle bir ucu var. Bildiğiniz kalem gibi <laughs> aslında. Ve rahat bir çekiş sağlıyor. Gözde nasıl oluyor bakalım. Çok korkuyorum çekemeyeceğim diye eyeliner'ı ya. Yani bunu benim bir yere sabitlemem lazım. Nasıl yapacağız? Küçük bir de yer değişikliği yaptım çünkü sabit olmam gerekiyor. Sadece gün ışığı kullanıyorum şu an. O yüzden acele etmem lazım ki hepsinin rengini aynı görün. Ama çektikten sonraki yorumlarımı ring light ile birlikte yaparım. Oradan daha iyi görürsünüz. Şimdi devam ediyorum çekmeye ben. İlk iki eyelinerım bu şekilde. Şimdi koyu olanlar illaki daha güzel duracak. Çünkü gözü daha güzel şekillendiriyor, boyutlandırıyorsunuz. Siyah eyeliner gibi düşünün. Bu neon renkler daha böyle pörtlek duruyor, rengini belli etmiyor. O yüzden bunları daha çok hani nasıl diyeyim, altına hafif siyahla destekleyip yapsanız daha güzel durur. Ayrıca bunlara tabii ki rimel sürseniz çok daha güzel dururlar. Ben şu an renkleri görmeniz açısından rimel sürmeyeceğim. Belki son iki eyeliner'ı rimelli gösteririm ki anlarsınız. Hatta neon renkleri bırakayım ki bilerek nasıl durduğunu anlarsınız. Renk olarak güzeller. Sadece özellikle zaten bu koyu yeşil olan aşık oldum. Ben zaten yeşili çok seviyorum. Gayet güzel duruyor. Bunları sadece eyeliner olarak değil, yüzünüze bir şey çizmek istediğinizde de kullanabilirsiniz. İlk başta böyle gerçekten fosforlu kalem hissi veriyor. Umarım kör olmam. Allah korusun. Sanki ilk başta kolumda daha fazla renk vermişti gibi düşündüm ama sonra birazcık daha düzgün sürünce rengini gayet güzel verdiğini düşünüyorum. Bu rengin. Bunu zaten konuşmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Çok iyi, devam. Çıkarışına da bakalım bir. Ben normalde hep Simple'ın göz temizleme suyunu kullanıyorum. Miseler suyunu. Bakalım çıkacak mı ona. Çıkmazsa başka bir şeyler deneyeceğiz. Bunlar bu arada waterproof. O yüzden çıkmama ihtimali var. Bakalım. Ay, çıkıyor, güzel. Ha, süper çıkıyor. Hiç de waterproof değilmiş. <laughs> Buna bakalım. Bu da çıkıyor. Süper. Diğer renkte görüşürüz. Aralarda gözüme pudra süreceğim. Çünkü ıslaklığından dolayı da yapısı değişiyor olabilir. İlkinde sürmedim bu arada gözümün üstüne pudra falan.
Bunda da şunu fark ettim. Benzer renklerde biri daha neon, biri daha soft renkte oluyor. Gerçi yeşil de öyle değil ama bu pembe de öyle. Bu daha soft bir renk ve nar çiçeğine kaçan bir renk. Bu daha neon, fuşya tarzı bir renk. Lütfen eyeliner çekişimin rengine bakmayın. Sadece birazcık daha kalın çektim ki o zaman rengi nasıl duruyor daha iyi anlarsınız. Bu yüzden biraz batırdım. Ama dediğim gibi dikkat etmezseniz sorun olmaz. Renklerine odaklanın. Şöyle yapsam. Çok ovalamazsanız sorun olacağını düşünmüyorum. Ya da daha sabitlenmediği için de olabilir. Benim kolumdakiler neredeyse bir saattir duruyor. Bu da 2 dakika oldu süreli. O yüzden biraz sanki rengi gitti gibi geldi bana ama. Bakayım aynada. Yani çok minik bir şekilde gitmiş ama ovuşturmazsanız zaten sorun olmaz. Hepsinin çıkarışını da çekmeye karar verdim. Evet. Mesela iyi ki böyle bir şeye karar vermişim. Burada göz kapağım aşırı acıyor. Çünkü bir şey silip sürüyorum, silip sürüyorum. Pamuğumdaki renklerin güzelliğine bakın ama. Neyse, göz kapağım gerçekten acıyor şu an. <laughs> Bu çıktı sayıyorum. Çünkü birazcık daha çıkartırsam çıkacak. Bu da aynı şekilde çıktı. Ben şimdi iyice çıkartayım bunları. Ondan sonra diğer renkle devam ediyoruz. Evet, gösterdim iki rengin ışıktaki hali de bu şekilde. Yalnız bunda da şey fark ettim. Şu gözüme sürdüğümde büyük ihtimalle kat kat sürdüğümden ya da sürdüğümde ıslak olup sonrasında kuruduğundan dolayı hafif böyle bir kuruma oluyor. Nasıl diyeyim? Böyle sanki kırışıklığınız kuruyor gibi bir his oluyor. Şurada mesela öyle bir hani sanki o iki katı birbirine yapıştırmış da öyle kurumuş üstünde ürün gibi bir his var gözümde. Ama diğerlerinde öyle bir şey olmamıştı. Belki gerçekten gözüm kurudu. Bu arada bence mavi bana çok yakıştı. Bu renk de yakıştı. Bu renk tam olarak ilk gösterdiğim iki yeşil vardı ya, onların arasında bir ton. Hafif turkuaza da kaçıyor. Yani turkuaz olarak söylerdim onu. Bunun güzel çıkacağını düşünmemiştim. Ama gayet güzel durdu. Bir de ben böyle daha koyu saçlı, beyaz tenli olduğum için bence mavi bana yakışıyor. Bunun hakkında yorumlarım da bu kadar. Şimdi silime geçiyoruz. Gözlerim acımaya devam ediyor. Bu çıktı diyelim. Bu zor çıktı mesela ama yine çıktı. Biraz gözünüzü eşelemeniz gerekiyor. Şimdi ben tam çıkarıp yine diğer rengime geçiyorum.
Bu iki rengi de ışıkta göstereyim. Bunları da beğendim mesela. Özellikle bunu beğendim. Bu zaten bu renk ben kalem çekip dağıtıyordum. Aşırı güzel duruyor. Gözleriniz elaysa özellikle yeşile dönük yapıyor. Bunu da size küçük bir tip olarak söyleyeyim. Bu daha cırtlak bir mor. Hani çok kullanacağım bir ton değil. Bir de kötü çekmişim. Ama sağ gözüme daha zor çekiyorum burada. Sola da elimin düzüne geliyor. Bu da tersine geliyor. Bunları da beğendim. Şimdi çıkma <laughs> aşamasına geliyoruz. Pamuğumun son hali. Gerçekten o kadar acıyor ki gözüm. Çıkıyor. Evet, siyah ve beyaz renkleri de böyle gösterebilirim. Siyah bayağı güzel bir eyeliner bu arada, beğendim. Ayrıca olmayan gözümü bile nasıl güzel şekillendirdim. Beyazı da size göstermek için böyle çektim. Bu böyle kullanılmaz. Altına bir katta siyah çekip kullanılabilir. Daha çok iç taraflarda bunu sürüp diğer tarafında farklı renklerin devam ettiği bir eyeliner yapabilirsiniz. Ya da işte çiçek böcek falan çizerken bu rengi kullanabilirsiniz. Yani çok normalde kullanışlı bir renk değil ama beğendim. Silme işlemine geçiyoruz yine. Şöyle önce beyazla başlayayım. Çıktı diyorum buna. Bu da çıktı. Diğer renkte görüşmek üzere. Ve bu eyelinerlar da son rengimde. Şöyle göstereyim. Işıkta da göstereyim yani. Güzel. Artık gözlerim çok acıdı. Sil sür sil sür. Yine aynı şekilde aynı şeyi söylüyorum. Kendimi zorlamayı severim. Gözüm zaten benim çok hassas. Buram böyle nasıl diyeyim şişik gibi oldu. Ürünle ilgili bir şey değil. Benim sürekli silip sürmemle ilgili. Sadece o yeşilde o kuruluk hissini yaşadım. Başka hiçbir şey de yaşamadım. Bir de en başında söylediğim gibi demiştim ya eyelinerla daha güzel durur renkler diye. Şimdi bunun üstüne bir rimel sürüyorum. Hem bu rengin koyu bir rengin rimelli halini görün hem de fosforlu bir rengin rimelli halini görün. Hemen sürüp geliyorum.
Normalde sürdüğüm rimelin onda birini falan sürdüm. Çok fazla rimelle kapamayayım diye. Ama anlamışsınızdır gözü nasıl toparladığını ve rengin nasıl durduğunu. Ben bu arada ucunu birazcık uzattım. Çünkü bozuk geldi şekli. Ama rengi bence böyle hafif arada gözüktüğü için güzel duruyor. Şöyle yandan da göstereyim. Kırptığımda <laughs> falan. Bu şekilde gözükmesi çok güzel. Zaten koyu bir renk olduğu için bu kahverengi çok rahat. Bir de ışıkta göstereyim size. Rimelli halleri de bu şekilde. Az önce söylediğim gibi bence kırptığımda neon bir şeyin gözükmesi güzel duruyor. Festivallerde, konserlerde, normal günlük hayatınızda yer yer kullanabilirsiniz. Ama ben hani çok fazla tercih etmem bu renkleri ama bunları kesinlikle kullanırım. Normalde dediğim gibi kalemle yaptığım şeyler zaten. Şimdi uzaklaşıyorum. Bunda rimel sürdüğüm için rengin çıkmasını tam olarak net gösteremeyebilirim. O yüzden size kendim çıkarttığımda kolay çıktı mı, diğerleri gibi çıkmadı mı, onu burada not olarak size söylerim. Benim artık göstereceğim şeyler bitti. Bence gayet kullanılabilir eyelinerlar. Renkleri, dokuları, sürülüşü, çıkışı, kullanımı vesaire her şey çok rahat. Tanesi kaç TL'ye geliyor? Ben bir de indirim kuponuyla aldım. 115'e aldım. İçine 12 tane çıkıyor. Düşünün yani 12 küsür. 12 değil de 12 kere 12 kaç? 144. 144 bile değil yani. Aynen. Değil. 144 dedim ya. Tanesi 12 liradan ucuza geliyor. İstiyorsanız alın, istemiyorsanız almayın. Tabii bu konuda bir şey diyemeyeceğim. Yani alın tavsiye ediyorum demeyeceğim. Ama aklınızda sorular varsa bu şekilde size güzel bir şekilde gösterdiğimi düşünüyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beni seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve aşağıda yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.